Herkese merhaba, ben Gamze Karta. Bu da Öykü Karta. Yeni YouTube videomuza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Öykü ile birlikte ne yapıyoruz? Alışveriş vlog. Tüm hepimize, Mehmet'e, bana, Öykü'ye, anneme böyle kışlık bir şeyler alacağız. Çünkü hem de böyle cuma indirimi diye bir şey var biliyorsunuz. Her şey indirimdeymiş. Umarım ucuz şeyler buluruz, değil mi Öykü? Başlasın mı videomuz? Gidelim sana böyle kalın kalın kışlık şeyler alalım.
Başlasın.
Başlasın videomuz. İlk kimin mağazasına denk gelirsek?
Ben.
8-10 yaş anne.
Ama hani indirim?
Köşeye bakar mısın? Barbie köşesi. Annemin beğendikleri nasıl göster? Ben beğenmedim.
Ben beğendim.
Şu kırmızı daha güzel.
Ben de beğenmedim.
Çok tatlı. Efendim, ay bununla çıkıyordum Öykü yanlışlıkla.
Kızıma ne aldım bakın. Ekmek. Küçük ekmek. Bebek ekmek.
Gelmişsin.
Ben de nene mağazayı alacağım.
Neneye biz her şeyi alırız, her şeyi. Şimdi geldik AVM'deyiz, MR'dayız arkadaşlar. Sen niye nereye koştun, sarıldın yarama? İlk kimden başlayalım? Memoş. Hepimize böyle birer parça, ikişer parça üstümüze giyecek kıyafetler alıyoruz.
Bugün herkese mi alacaksın?
Herkese bir şey.
Tamam, ilk o zaman sizden başlayalım. En son ben.
İlk ya Öykü ya annemden başlayalım. İlk kimin mağazasına denk gelirsek?
Ben.
İlk sana mı alalım?
O zaman arkaya.
Tamam. O zaman bebek yerine hadi gel buraya.
Nereye döneceğiz?
Güzel olalım. Şöyle kalın bir şeyler giyelim. İncecik gelmişsin.
Ben de nene mağazayı alacağım.
Neneye biz her şeyi alırız.
Bir mağazayı ben ne yapacağım?
Her şeyi. Bizim nenemiz canımız arkadaşlar.
O kadar kıyafeti.
Ben sana mağazayı alacağım.
Teşekkür ederim. Ben hiçbir şey istemiyorum. Senin sağlığını istiyorum kızım.
Arkadaşlar buradaki manken artık Öykü. Buraya gelip Öykü'yü görürseniz şaşırmayın. Şimdi Öykü taşıma bir şeyler almak için Elsewhere'e geldik arkadaşlar. Bebek reyonuna gidiyoruz. Şu bebek reyonlarını girişe yapsınlar. En sona yapıyorlar. Yürü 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 bitmiyor ya.
Ne gördüm?
Ne gördün?
Ya.
Hayır, oraya kadar gitmeyelim. Gel, bebek yeri ileride. Ne gördün? Sen bana anlat.
Arkada ayıcıklı çorap gördüm.
Ayıcıklı çorap. Kesin anne içindir çünkü orası büyük reyonuydu Öykü. Biz geldik, gelir gelmez şuradan kromili bir parfüm gördü Öykü Hanım. Göster bakalım. Ama herkese birkaç parça bir şey alacaktık. Şimdi sana bir kombin yapacağız, anladın mı?
Ben mor mor bir şeyler yapacağım.
Tamam, mor o zaman, onu aldığımız için mor bir şeyler. Gel bakalım. Öykü çok güzel bir eldiven. Anne baksana, Öykü aşırı sıcak tutmaz mı? Okula giderken falan.
Güzel.
Değil mi Öykü? Baksana, bence bunu alalım. Bayağı seni sıcacık tutar. Hem de montunla aynı renk.
Öbür tarafa bakalım.
Bu güzel. Sence kaç yaşmış? 500 TL 8-10 yaş anne. Mor mont giydi ya. Her şey mor olacak artık. Göster bakalım. Yok kız, bu güzel değil.
Çok.
Sana kombin yapacak. Bence kombin bakalım. Çanta falan değil. Tamam, şu eldiven lazım. Kışlık çünkü ısıtır.
Ama hani indirim?
Ay çok güzel bir elbise. Yeni yıl da geliyor arkadaşlar. Öykü elbiseye bak.
Tam senlik bir köşe yalnız Öykü orası.
Bırakıyor.
Hemen onları bırakıyor.
Bırakıyor.
Niye? Niye? Mehmet köşeye bakar mısın? Barbie köşesi. Ne beğendin buradan?
Bunu ben.
Evet o güzel. Onun yaşı varsa alalım sana. Gelin bakalım. Şunun yaşını bulalım. 229 TL'ymiş body.
Bunun bir de altı var şurada.
Altı da güzelmiş. Ben alayım mı aşkım?
Şu altı.
Sen yorulma, ben alayım.
Beğenmedin.
Annemin beğendikleri nasıl göster? Ben beğenmedim.
Ben beğendim.
Şu kırmızı daha güzel.
Ben de beğenmedim.
Evet bak Öykü de anneciğim senin zevkinle uyuşmuyoruz.
Bunu da beğendim.
Evet o güzel. Bence onlar tam yeni yıl için hatta. Şu da çok güzelmiş.
Hiç beğenmedim.
Öykü bu çok güzel.
Hiç. Anne bekle, sen şunları tutarken ben biraz oyun yapayım.
Ne yapacağım?
Oyun oynayacağım.
Gelir gelmez bir sürü şey aldık. Bakın böyle bir bebek şeyi almış evde giymek için. Barbie parfüm almış. Barbie body mist almış. Şu ana kadar güzel bir şey alamadık arkadaşlar. Ama bunlar çok güzel.
Gamze bak buldum.
Ama büyük anne.
Yok 5-6 yaş.
5-6 yaş ama çok böyle bir çok uzun.
Hayır, küçücük de alamayız.
Ben 4 yaş alıyorum Öykü'ye.
Büyüyor. Hayır, öyküye rahat rahat olsun bence.
Annem ne diyorsa o.
Hep küçük alıyorsun ve öyküye olmuyor.
Annem ne diyorsa o.
Anne pembe bir şeyler bulacağım.
Bizi oradan çekti anne pembe bir şeyler alın diye oradan çıktık. Bak şurada ne var?
Pembe.
Ben Öykü'ye aslında tek alışverişe gelip tek bir şeyler alsam daha mantıklı biliyor musun? Ben sana tek bir şey bak bunu ben tek aldım sana ne kadar güzel almışım. Ve severek giyiyorsun.
Ben üstüme altıma her yerine bir şey al.
Bak şu pijama çok güzel bunu alalım sana. Alt üst çizgili mavi.
Yok pembe bir şey.
O da olur bu arada. Bak bu da olur.
Öykücüğüm bunları beğendin mi kızım? Öyküm beğendin mi, alalım mı?
Bak.
Tek bu güzel.
Tamam, tek bunu alıyorum.
Çok tatlı. Bunun inşallah yaşı vardır.
Bir şey söyleyeyim mi? Hiç sormadan al onu. Çok güzel.
Çok güzel. O kadar yakışır ki.
O ne?
Bak beğenmedi ama o kadar yakışır ki alacağım. Giyecek ve göreceksiniz. Karışma. Alacağım. Tamam saklama. Hepsini saklayacak. Tamam sen git başka bir şeyler bak. Ben de burada başka bir şeyler bakayım.
Yok ben yanında duracağım.
Almayacağım.
Ben şu mavi şunu istiyorum.
Al işte. Hiç güzel değil.
O da güzel.
O da güzelmiş. Evet ama lacivert daha güzel.
O öbürü kadar değil tabii.
Arkadaşlar ben Öykü'ye alacağım şeyi buldum.
Ne yapıyorsun?
Öykü bak. Çok güzel.
Yeni yıl şeyi buldu anne.
Bunu kesin deneyelim yeni yıl için. Bunu hemen biz giyiyoruz.
Alacağım, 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 alacağım.
Herkese bir kombin yapacağız dedik. Öykü'nün kombini bu. Diğer aldıklarımızı zaten alırız onları. Onlar pijama. Şimdi bunun 5-6 yaşı mı 4 yaşı mı ona karar veremedim.
Ay.
3-4 var. 4-5 daha iyi ya bence. Aa bu indirimli 549 TL'den 449 yani 100 TL bir indirim almış. İleride bir kardeşi olursa bunu giyebilir Öykü. Çok güzel minicik.
Olur mu?
Bilemem. O kırmızıyı aldık. Öykü kendine yazlık çok güzel bir elbise buldu ama bu yazlık arkadaşlar. Yani evet çok
Ya yazda giyeyim anne.
aldı vallahi, atıyor sepete şu an. <laughs> Koy bakalım. Ama daha bana alışveriş yapacağız, babaya alışveriş yapacağız, neneye alışveriş yapacağız. Hadi gel şunları giymeye gidiyoruz.
Aa bir şey daha buldum.
Onu aldık. Aynısı sende var. Aynısı var.
Aynısı evde var kızım.
Yok, yok.
Gerçekten var.
Yok.
Çok güzel oldu. Gel beraber yürüyelim. Benimkiler de yeni zaten. Çok güzel oldu. Bunu alıyoruz. Öykünün kombini tamam. Şimdi sırada ya ben ya annem. Hangi mağazaya denk gelirsek oraya gidiyoruz. Arkadaşlar Öykü çok güzel oldu bakın. Öyküşüm oyuncak bakıyor ama. Oyuncak bakmazsa olmaz biliyorsunuz. Memoş bir dakika ödeme, oyuncak getirdik. Öykü getir oyuncağını sepete at çabuk.
Onu bir sonrakinde.
Geçmiş işte. Sana dedim ki çabuk ol. Ne beğendin göster. Biz oyuncak beğendik.
Bu ikisinden karar veremiyorum.
Hangisi olsun siz yorumlara yazın. Biz karar veremiyoruz artık. Arkadaşlar Öykü Toşkom'un alışverişi bitti. Öykü'ye güzel şeyler aldık. Şimdi ben kendime ve anneme bir şeyler almaya gidiyorum. En son Memoş'u bırakıyoruz. Hiçbir yere ayrılmayın. Daha Memoş'a da bir şeyler alacağız. Geldik şimdi. Bana bakacağız. Sonra anneme bakacağız. Çok güzel. Ben de mi kırmızı bir şey alsam? Öykü kırmızı giydi ya. Aşırı güzelmiş. Ama yapısı böyle bir... Aa bu da kırmızı. Ama bunlar aşırı kaşındıran şeyler oluyor kumaşlar onlardan. Yoksa çok güzel ve Mickey Mouse yani kesin alırım ama kumaşını sevmedim. Çok sade, standart ama her zaman giyebileceğim şey. 620 TL'miş, hiç de indirim yok. Çok tatlı. Efendim, ay bununla çıkıyordum Öykü yanlışlıkla. Öykü beni çağırıyor diye yanlışlıkla şununla çıkıyordum arkadaşlar. Gördünüz mü? Orada oturmuş beni bekliyor. Çünkü çok sevdim, aşık oldum. Çok uzun ama hiçbir yerde giyemem ki. Çok sıcak tutar ama bunu bir iki kere giyerim. Bir daha giydiğimde dersiniz ki 50 kere giydim bir daha giyme. Ya ben kendime bir şey beğenemiyorum. Sen bana bir şey beğen.
Bu kötü aslında.
Bu güzel kız.
O zaman onun altına bu lazım.
Güzel. Güzel seçim. Bakalım nasıl duruyor. Yakıştı bu arada. Bu ikisini alalım mı?
Evet.
Bana bu ikisini alıyoruz arkadaşlar sadece.
Çok
Benim yerime yine Memoşko ödemeye gitti. Ben de bekliyorum. İyi ki Memoş'um var arkadaşlar. Annem oradan Bershka'dan bir şey beğenmediği için almadı. Niye almadın? İlla nereye bakacağız?
Tarzım değil.
Tarzı değilmiş. Çok genç diyor.
Koton'dan bakabilirim.
Tamam, anneme kotondan bakacağız. Öykü nereye gidiyorsun? Nereye? Hayır sen gel. Annem orası akvaryumun çıkışı girişi değil. Mehmet Hoşko bizi kandırdı. İlk bize bir şeyler aldı dedi. Biz uygun uygun aldık. Kendi Nike'a geldi arkadaşlar. Aşk olsun. Beni buraya getirdi. Anne sana göre çok güzel bir şey buldum diye bana ayakkabı bulmuş. Getir bakalım. Babamız bir sürü şey aldı. Ben de buradan bir şey beğendim bu arada. Size göstermedim ama çok tatlı bir tişört beğendim böyle. Bence beğeneceksiniz.
Getir takalım.
Ben bunu istiyorum. Hem de indirimde, aşırı indirimde. Kocaman turuncu etiket bakın. Denemeye gidiyoruz. Memoş bekle. Saçım başım giyerken hep dağıldım ama tişörte bayıldım. Bu da çok güzel ve aşırı indirimde. 1700 TL falandı. Sadece bir tık bol mu yoksa bol olması güzel mi bilemedim. Bol olması da güzel aslında. Gel bakalım.
Nasıl oldu? Large mı medium mu sence?
Bence pembe çok yakıştı bu arada.
Tam pembe güzel de large mı medium mu?
Bu ne?
Bu large.
Large güzel.
Tamam, bu üstünde kalabiliyor mu?
Ben de bunu aldım. Bir dakika, ikimizin de üstünde kalıyor. Bence güzel olduk.
Evet, güzel olur arkadaşlar.
Ben o beyaz altın bir beden küçüğünü aldım. O yüzden üstümde kalmayacak. Şimdi kasada alacağım zaten, görürsünüz. Bunu da üstüme giydim. Bence güzel oldu. Memoş da pembe bir şey giydi.
Bu large mı baksana çocuğa.
Bununla kal aşkım. Large, evet.
Bu large mı?
Large. Bence güzel olabilir. Bakalım kimin zevkine güveneceksin Memoş.
Aynısı bende var.
Ben bu diyorum. Siz de yorumlara yazın. Öykü göster beğendiğini.
Bu nasıl? Bu nasıl? Bu nasıl?
O ne?
Göster aşkım. O ne ya? Bir gösterir misin zevkini?
Beğenmedin mi?
Herkes görsün. Mehmet bunu beğendi. Bu ne?
Aa buldum ben alacağım. Bunu alacağım.
Hayır.
O ne ya?
Ben bunu alacağım.
Öykü göster hangisini beğendin?
Güzel güzel. Gayet normal.
Bana kalsa bu bu arada. Babaya mı beğendin bunu? Babası çok güzeldi. Niye beğenmedin?
Tamam, onu da aldım ver.
Onu da al.
Ver alayım ver.
Biz de annemle burada sıkılıyoruz. Annişo.
Bekliyoruz.
Mehmet'in ayakkabı seçmesini bekliyoruz. Daha sana bir şey alamadık. Sen de buradan baksaydın.
Canın sağ olsun.
İlla koton mu?
Elsiva ya da
Sana şey güzel olur. Adını unutuyorum. Markanın adını unuttum.
Zara diyor.
Bir dakika neydi? Hep alıyorduk ya sana. Seni baştan yarattığımda da oradan aldık.
Koton.
Çok böyle ağır kadınsı şeyler var orada. Allah için yorumlara yazın, kafayı yiyeceğim.
Koton. Koton.
Mango. Mango'ya gidelim.
Olabilir.
Bir şey söyleyeceğim. Ben kendime kışlık alışveriş yapmaya gelmiştim. Gittim böyle yarım kollu aldım. <coughs> Öykü bebek ayakkabılarını niye bulamıyoruz aşkım biz? Bunlar mı? Böyle pembe Öykü'ye göre aşırı güzel.
Yoksa bunu alacağım.
Onu ben beğenmedim. O erkek ayakkabısı gibi.
Ben sevdim.
Arkadaşlar biz çok güzel olduk bence.
Ben üstündekini beğendim bu arada.
Öykü'nün de kıyafetleri güzel oldu.
Evet, o da çok güzel oldu. Bence bir şeyler yiyelim artık.
Bence güzel bir alışveriş. Acıktık gerçekten alışveriş.
Bu arada annene bir şey almadım.
Çünkü nereye gitsek bir şey beğenmiyor.
Evet arkadaşlar.
Yemekten sonra da anneme bakalım. Öykü'nün sesi. Şimdi Öykü Taşam'la ne yapıyoruz? Arkadaşlar burada bir zeytin ağacı var. Ve üstünde zeytin var. Gerçek mi bilemedim. AVM'nin ortasında. Gel yemek yiyeceğiz. Gel. Gel hadi gel gel gel. Bu kız bugün okula gitti. Okuldan geldi. Sen orada oyna, ben yemekleri alacağım. Ne alıyorsun aşkım?
Aa, yemek seçiyorum.
Acıktın değil mi? Çok güzel görünüyor yemekler.
Şu nedir?
Öykü ne yapıyorsun?
Tırmanma oyunu oynuyorum.
AVM'nin ortasına ağaç yaparsanız Öykü de tırmanır. Yalnız şu an oradan düşersen düştüğünü çekmiş olacağım Öykü. Çok yoruldum ve hiçbir şey almadık yani. Ben bir üst aldım, bir tane beyaz böyle bir pantolon aldım. Mehmet'e bir pembe tişört aldık. Bir de o gri bir şey denedim, size göstermedim. Çok güzeldi. Şurada böyle çiçekli bir şey vardı. Öykü'ye kırmızı takımı aldık. Ayakkabı aldık okula giymesi için. Annem hala bir şey alamadık. Annem hiçbir yerden beğenmiyor. Diyor ki ben buradan bir şey alamam. Bershka'ya gidiyoruz, buradan alamam. Elsa'ya gidiyoruz, burayı beğenmedim. İlla o mango, mangocu ya da kotoncu. Şimdi yemek yiyeceğiz. Gel bakalım. Yaramaz. Bu arada Öykü'ye pembe ayakkabıları alıyorduk. Son dakika ayağına giydi. Son dakika dedi ki beğenmedim. Çıkarttı ayakkabıları. Beğendin mi üstünü? Güzel olduk kız bence. Tatlı olduk. Şimdi birazcık mola verdik. Yemek yiyeceğiz, dinleneceğiz. Sonra devam.
Kızıma ne aldım bakın. Ekmek. Küçük ekmek. Bebek ekmek.
Arkadaşlar yemeğimizi yedik. Şöyle çok güzel süslenen yeni yıl için bir yer var. Öykü buradan sanırım makaron mu alacaksın? Bence pamuk şeker. Makaron en son aldık, yemedin. Ne beğendin? Göster bakalım.
Anne bu ne?
O bence çikolata. Böyle kasanın içinde meyveler ama yeniliyor arkadaşlar.
Ne? Çilek mi? Evet, çilek.
Bence büyüğünü alma, küçüğünü al. Bunu aldı. Sence ne kadar? Tahmin et. 100 lira. Anne çık.
900 TL verdik şuna.
Aa, olamaz.
Bak bu sandık ve içinde meyveler ve yemeyecek arkadaşlar. Niye yaptım böyle bir şey?
Yiyeceğim.
Yenmez, plastikmiş. Neden aldın?
Arkadaşlar yemeyeceği bir şeye 900 TL verdik.
İstersen aç da ısırayım.
Umarım yer. Umarım yer.
İstersen onu aç.
Hayır, gerçek değil. Oyuncak.
Hadi ye de göreyim seni.
İstersen aç da ısırayım.
Açıyorum. Yemezsen ama. Bak yemezsen şu an babası bunu aldık.
Gerçek değil.
Ben de size bir şey getirdim.
Ya teşekkür
Aa, çok ayıp.
Arkadaşlar bakın ne
Çok
ederiz.
aldık.
ayıp.
Ne aldık?
Teşekkür ederiz.
Hala bunu alıyoruz.
Sence buna ne kadar verdik? Gel gel tahmin et.
Peki
500.
Çık burada.
Yemez ki onları.
Bakın inanmıyorsunuz değil mi?
elma bence geri verelim. Bunlar yenmez.
Bu arada 900 de değilmiş. 968 TL'ymiş arkadaşlar şu.
Geri verelim Gamze.
Açtık anne, geri veremiyoruz.
Ne kadarmış?
968 TL.
Yazık.
Alkış. Öykü Ada Karta'ya alkış.
Ben kıyafet almaktan vazgeçiyorum.
Nasıl bu kadar mutlusun peki buna 1000 lira verdikten sonra?
Vallahi ben mutlu değilim ama Öykü için.
Öykü bu kadar para harcadı.
Anne sen de bir tane ya. Biz hangisini yiyelim arkadaşlar? Siz seçin, durun. Siz olsanız buradan hangisini yerdiniz?
Anne ben sana bunu veriyorum.
Bana
Bu bana mı? Ben bunu beğenmedim. Bu ne? Armut mu bu?
İstediğimi veririm.
Tamam. Neneye de ver bir tane.
teşekkür ederim. Limon mu yiyeceğim ben Öykü?
Ye bakalım anne.
Arkadaşlar bakın, limon ikram etti bana Öykü.
Ye bakalım.
Ben olsam şeftali verirdim.
Başka limon.
Evet.
Başka limon.
Aa, armut.
900 TL değil.
Şeker mi peki, gerçek meyve mi?
Meyve değil ya.
Şeker meyve.
Meyve gibi. Ay şeker. Meyve gibi şeker. Beğendin mi?
Ben de
Doğru söyle. Şimdi 900 TL verdik diye beğendim deme.
şapka yapıp takacağım ona, sonra yalayacağım. Şapkalı elma olmaz.
Arkadaşlar Öykü ile annem geliyor. Annem şansını bugünlük kaybetti ama çaktırmayın. Bir sonraki videoda ben Öykü ile baş başa çıkacağım. Annem de Öykü gibi. Böyle bir yere gidiyoruz bir şey almıyor Mehmet gibi. Ben ona sürpriz bir şeyler alacağım. Hiçbir yerden bir şey beğenmedi çünkü. Videonun sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Öykü'nün kanalı yine ben bitiriyorum ya.
Bay bay.